Canlarım, ciğerlerim, kuzularım, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Tatlışlar, evet, La Vida Fal Evi'ndeyiz. Ee, kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız ve abone olursanız çok memnun olurum. Emeğimin karşılığını almış olurum tatlışlar. Hadi bakalım, La Vida Fal Evi'nde burçlarda, kahve falında burçlardayız. Bakalım neler söyleyecek Aralık ayı burçları. Evet, başlayalım bakalım. Sizlere Koç burcuyla başlıyoruz bugün. Bütün pozitif enerjiyi alan koçları buraya alabilir miyiz lütfen? Hadi canlar, canışlar, hadi koç canışlar, gelin bakalım buraya. Hepinizi bekliyoruz. Evet, koçlarda, koç canışlarım, akıllarınız çok karışmış. Öyle böyle değil, çok karışmış kafalarınız. Ee, işte ilgili haberler alabilirsiniz, yolculuk planlarınız var ee, ve e, gitmek isteyebilirsiniz buralara, kısmetiniz çok açık e, ve sevdiklerinizden haber alıyorsunuz koç canışlarım. Evet, burada bir paketiniz var sanki. E, geldi gelecek, öyle gözüküyor Aralık ayında. Aldınız, alacaksınız. Belki bir eve bir eşya alıyorsunuz. Belki bir ev değişikliği yapıyorsunuz. Mobilya değişikliği de olabilir. Ee, güzel şeyler gözüküyor buradan. Koç canışlar. Evet sevgili koç canışlarım. Ee, buradan baktığımızda sizlere üç ayrı yolun gözüktüğünü ve o yollardan gelen haberler üzerine yola çıkacağınızı görüyorum böyle. Çok mutlu mesut bir yolculuk olacak. Ee, uzaktan ayrı kaldığınız insanlardan haberler var. Çok dolu dolu haberleriniz var. Yıldızınızın parladığını görüyorum Aralık ayı itibariyle. Ee, ve kelebek var burada. Çok mutlu olacağınız haberler alabilirsiniz açıkçası. Ee, ve e, bir çilek figürümüz çıkmış dibinde. Bu da sizlere şans, kısmet, e, mutluluk getiriyor. Arı figürü var. E, bolluk, bereket, çalışma dolu günler sizi bekliyor koç canışlarım. Ve güzel, bereketli ömürler bekliyor sizi. Ve bereketli bir Aralık ayı ve sevdiklerinizle karşı karşıya gelip muhabbetler, eğer ayrıysanız tekrar barışmalarınız var canışlar. Ee, böyle görüyorum burada. Özellikle Y harfi varsa e, diyebilirim ki ve e, Bir P harfiniz varsa söz konusu ve T harfi, açıkçası e, çok güzel haberler, gizli kalmış duygular ortaya çıkacak ve bir zafer elde edeceksiniz. Açıkçası balon var. Belki bir yurt dışı seyahati düşünebilirsiniz bazılarınız. Böyle bir seyahat gözüküyor canışlarım. Romantik yolculuklar, romantik birliktelikler, her şeyin güzel olacağı, hayatın mutlu mesut süreceği bir Aralık ayı gördüm sizde ve arı gibi çalışkan ve bolluk bereket gelecek açıkçası ve bir kelebeğinki kadar mutlu olacaksınız Aralık ayında. Ayaklarınızın yerden kesileceğini de görmüş oldum kahvenizde. Dilekleriniz zaten kabul olacak. Ee, bunu söyleyebilirim. Ve bakalım e, ay kartı mesajı alacağım size. Ee, ve e, neler söyleyecek ay kartı mesajınız. Her karttan bir tane çekiyorum koç canışlar. Koç tatlışlarım. Ee, ay, Aralık ayı mesajlarınızı alacağım. En önde de enerjinize bakacağım. Aralık ayında nasıl bir enerjiyle gidiyorsunuz? Ne durumdasınız? Ee, ve e, sevdiğiniz ilişkileriniz nasıl e, acaba diye. E, aşk kartınızı çektim. Romantik angel'ınızı çektim. Ve şimdi e, buradan da iki tane tanrıça kartı geldi. Ve bir de peri kartımızı çektik mi mesajlarımız tamam. Evet. Çektim efendim. Canışlarım, tatlışlar. Vallahi mutlu aile enerjisindesiniz. Eğer e, nişanlı olanlarınız varsa ya da uzun süredir sevgiliyseniz aile kurma, aileyi yükseltme, e, çocuk sahibi, evlenip çocuk sahibi olmak ve mutlu bir aile durumları gözüküyor. Evli olan koç canışlarımsa mutlu aile, çocuklarıyla ilgilenip birbirlerine sevgiyle kenetlenip belki beraber olarak mutluluğunu daha da katlayacaklar. Eğer ki yeni evli koç canışlarım da var ise onlara da bir bebek müjdesi verelim buradan. Uzun zamandır çocuk sahibi olmak istiyorsanız artık vaktiniz gelmiş e, ve istediğinize sahip olacaksınız. Mutlu aile enerjisi var her şekilde koç canışlarımda. Bakalım ay kartının mesajı nedir size? Şans senin tarafında dedi. Şans sizden yana koç canışlarım. Çok şanslısınız e, ve cazibeniz var. Bunu da söyleyebilirim. Bir anın tadını çıkarmak, tamamen çıkararak romantik aşkı çekiyorsunuz. Dediğim gibi romantik yolculuklar da var. Platonik olan sevgililerinizin açılıp sizinle romantik gezilere gitmesi, ama kıskançlıklara ve düşmanlıklara aman dikkat diyorum. Koç canışlar, tatlışlar.
Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendisini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara da dikkat etmeniz gerekiyor koç canışlarım, tatlışlarım. Böyle dedi e, evrenin mesajı. Melek mesajımızsa kabuğunu kır mesajı geldi. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi. Kabuğunu kır dedi böyle. Güzel bir şekilde. Ee, bakalım e, burada ne var? Evet, <clears throat> dediğim gibi yuva kurmalar var. Ev durumun bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor dedi. <coughs> Boğazım da gıcık yaptı bu arada tatlışlarım, güzelciklerim. Ee, gerçek sevgi geldi. Ee, Guinevere tanrıça kartlarımda size verdiği mesaj, kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı geçirmesi için harekete geçirdi dedi. Ve bakalım burada ne varmış? Aşk kartımız dikkatli ol dedi bazılarınız için. Evren size işaretler gönderiyormuş. Koç canışlar, koç, koç tatlışlar, Aralık ayı mesajınızda evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle, gönül gözünle yolda gördüğün bir bebek gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an her yerde diyor. Sevgi kalbi boş olanlara geliyor bu kart. Mesajlara dikkat et. Aşk kapını çalacak. O mesajlardaki anlamı al diyor. Ve bakın gelen kişi ya da yanınızda sevgiliniz olan kişi sizin ruh eşiniz. Nefes alıp verin. Ee, içinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrende bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını e, da, kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz diyebilirsiniz. E, gelen aşk mesajımız da bu. Ve peri kartlarımızın mesajını alıyorum. Kış dörtlüsü geldi. Şimdilik fikirlerinizi bir kenara bırakın. Meditasyondan gelen çözümlere daha sonra karar verebilirsiniz. Daha fazla uyku veya tatil ihtiyacınız var.
<coughs> Dediğim gibi bir yoğun tempo var sizde Aralık ayında sizi bekliyor. Ee, ama ondan sonra bir tatil yapabilirsiniz. Bir akıl hocası bulun veya olun, toplumdan uzaklaşın, ruhsal gelişiminize bağlılık dedi. Yani açıkçası kendinizi dinleyip kendinizi keşfedebilirsiniz. Koç canışlar, koç tatlışlar. Evet, sizin falınız bu kadar. Ee, sevgiyle uğurluyorum sizleri. İyi ki varsınız, benimlesiniz diyorum canışlarım, tatlışlarım, güzelcelerim. Hoşça kalın.